Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse Peygamber Efendimiz'i rüyasında görenler sohbetine devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala'nın lütfu keremidir. İnsanlar muhabbet duymalarıyla beraber Allah ve Resuluna selavat çekmekle beraber ona yakın olurlar. Yakın olan yakın görür. Şimdi uzaktan bir adamın, diyelim ki 150 metre uzakta bir adam var, görüyorsun, yürüyor. Kim olduğunu pek bilemezsin. 100 metreye yaklaştığı zaman az çok kestirebilirsin. 50 metreye yaklaştığı zaman kim olduğunu anlarsın, tanırsın. Ama yanına gelince yanağındaki benlere varana kadar görürsün. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den uzak olduğun için göremiyorsun. Çok uzaksın. Gözün görebileceği kadar alanda değilsin yani. Peki neden uzaksın? Araya dünya perdesi girmiş de ondan kardeşim. Dünya sevgin var ya. Bugün sabahtan kalktınız ya, bu saate kadar. Kaç kere selavat getirdin kardeş? Ya namazları kılınca işte ala Resulüne selavat hoca dedi, bir sefer Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed dedik. Sabah namazında dedik, öğle namazında dedik. Haydi hoca El Fatiha dedi, bir Fatiha'dan evvel de bir selavat okuduk. Öyle mi diyeceksin? 3 selavatından, 5 selavatından mı yani Resulullah'a yakın olacaksın? Sizin bana en çok yakınınız, en çok selavat okuyanınız buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir de Allah'ın lütfu keremiyle ona yakın olanlar var. Mesela sahabe efendilerimiz ona çok yakın oldular. Ebu Cehil de görürdü, Ebu Leheb de görürdü. Velid bin Mugire de görürdü, diyelim düşmanlarından bahsedersek. Ama yakın mıydılar? Değildiler. Yakın olsaydı Ebu Bekir radıyallahu anh gibi görürdü. Ebu Cehil görünce ne çirkin adamsan dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh'a görünce ne güzel adamsan dedi. İkisine de Resulullah doğru dedi. Ya Resulullah ikisine de doğru dediniz. Evet, ben bir aynayım. Ebu Bekir radıyallahu anh'a benden yani yakınıydı. Bana yakınıydı. Aynada kendini gördü. Ebu Cehil de kendini gördü. Uzak olduğu için çirkin görür.
Yakın olsa güzel görür de, iman etse güzel görür de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin lütfi kerem ettiği ihvanlar da var. Nakşi dergahlarında yolun başından yolun sonunu da gösterirler. Manayı alemde onlara güzellik de sunarlar. Bizim Dursun Baba Hazretleri'nin ihvanlarının hemen hepsinin Resulullah Efendimiz'le manası vardır. Sevgili kardeşler, 99 senesiydi. Hacı Maksut Baba Hazretleri Gavsul Vasil'in Ağlar Baba Hazretlerinin Nakşi Üveysi halifesi Gavsul Vasil'in Hacı Maksut Baba, Maksut Şahin, Samsun'da şehir kabristanında o şehitliğin sol tarafında efendime söyleyeyim 154. Parsel alan mıydı neydi işte orada mübarek istirahat edici. Maksut Baba Hazretleri 27 Mart'tı yanlış hatırlamıyorsamsa 27 Mart'ın 99-27 Mart'ta Mana'ya göçtü. Bizim ihvan kardeşlerimiz arabayla gittiler. Ben gitmem nasip olmadı. Rahmetli babam izin vermedi. Çünkü 10 gün evvel Maksut Baba'nın yanından gelmiştim. Vefatına da izin vermedi. Artık maddiyattan mı izin vermedi yoksa babamın rahmetlinin o idrakı edemeyişinde mi bilmiyorum, izin vermedi. Ve gidemedik. Gidemedik. O akşam Maksut Baba Hazretlerini toprağa verdikleri akşam zuhuratta seyrediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu odanın içerisine doğru yürüyorum bir koridordan. Yani bir başkanın odasının önünde millet toplanır da koridor oluşur, o koridordan da gidersen ya, öyle millet toplanmış o koridora. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de başkan odası gibi bir odada oturuyor. Maksut Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh de odanın sövesinden, dış sövesinden içeriye bakıyor. Biz de geldik kapının önüne, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin odasına girerken Maksut Baba'yı gördüm. Kapının sövesinden içeri bakıyor. Resulullah Efendimizin ben odasından içeri girip huzurunda ayakta tam karşısına gelince oturduğu masanın karşısına dedim ki ya Resulallah, Hacı Maksut Baba benim şeyhimdir, mürşidimin mürşididir. Onu odanın içine al ya Resulullah dedim. O kapının sövesinden bakmasın. Resulullah Efendimiz buyurdu ki olmaz Engin.
Bir daha rica ettim ya Resulullah. Hacı Maksud Baba benim mürşidimin mürşididir. Bana çok himmet etmiştir. Yolda büyümem için bana çok himmet etmiştir. Ya Resulullah bunu odanın içine al. Resulullah Efendimiz olmaz dedi. Maksud Baba da kapının söveden bakıyor. Sadece kafayı uzatmış bakıyor. Gövde de değil. Şöyle kafayı uzatmış bakıyor içeri. Baktım yine Maksud Baba oradan içeri bakıyor. Dedim ya Resulullah bu benim şeyhimdir. Seyyid Muhammed Ali Hazretlerinin de mürşididir. Mürşidimin mürşidi olan Maksud Baba'ya şefaat eyle de odanın içine al efendim dedim. Resulullah Efendimiz buyurdu ki olmaz Engin. Onun yeri orası. Oradan bir adım ileri geri gelmez. O orada kalacak. Peki ya Resulullah dedim. Öylece zuhurattan beri oldum. Sonradan öğrendim ki her yıldız yörüngesinde durmalı kardeşim. Yıldızların yörüngesini değiştiremezdik. Kaderinde neyse o nerede duracaksa o yörüngeye geçip oradan seyredecek mana aleminde. Onun da mana alemindeki yeri orası. Oradan içeriye Resulullah Efendimiz'e bakacak. Çadırının içinde, çadırının içine girmek ne demek? Mümkün mü? Dışarıda kalmak ayrı kalmaktır. Neyse hal böyleyken sevgili kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenler zatların içerisinde evet Cüneydi Bağdadi Hazretleri. Biliyorsunuz Ardivey Hazretleri hutbedeyken şöyle demişti. Bu Bağdat'ta 3 tane evliya var. Birisi Maruf-i Kehri, birisi Cüneydi Bağdadi, biri de Abdülkadir Geylani. Dediler Abdülkadir Geylani kim ya? Onun henüz üzeri açılmadı. Hayatta mı henüz üzeri açılmadı. Üzeri açılınca benim ayağım evliyanın omuzundadır diyecek dedi. Ve onu not aldılar ve nitekim de geldi. İşte Bağdat'ta bulunan 3 evliyadan bir tanesi Seyyid Cüneydi Bağdadi Hazretleri. Hepimiz seviyoruz. Cüneydi Bağdadi Hazretlerini sevmeyen var mı tarikat ehli olup da? Ne kadar sevimli bir adam değil mi? Şeyh-i Şibili'nin şeyhi. Tabii Şeyh-i Şibili'nin şeyhi. Başka Hallacı Mansur'un da şeyhi. Neyse biraz hayatından okuyalım.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri 30 sene cemaatle namazda ilk tekbiri kaçırmadı. Sevgili kardeşler, ilk tekbirin sevabını Resulullah Efendimiz sorduğunda Hazreti Ebubekir bütün malımı versem 100 sene üst üste, işte Hazreti Ömer 100 sene adaletle hükmetsem, Hazreti Osman Efendime söyleyeyim bütün varımı vermekle beraber işte huzurunda şöyle davransam, Hazreti Ali Efendimiz böyle yapsam, herkes bir şey söyledi de iftitah tekbirinin sevabına yine kavuşamayız dediler. İftitah tekbirinin sevabı çok büyük. İmamla kılınan iftitah tekbirinin sevabına herkes yetişmeli. Hiçbir şey olmasa şu sevap için, bu kadar büyük sevap için gitmeli. İftitah tekbirinin sevabını internetten araştırın. Demin bahsettiğim Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz'i bahseden hadisi muhakkak bulursunuz o konuyu. Onu devam edin. İftitah tekbiri ne zamana kadar sevabı? Fatiha suresi bitene kadar. İmam iftitah tekbirini alır, Subhaneke okur, Fatiha veleddallin dediği zamana kadar yetişirsense iftitah tekbirinin sevabını almış olursan. Veleddallin dedikten sonra tekbir alırsansa iftitah tekbirinin sevabını ne yapamazsan? Almamış, ilk tekbirin sevabını almamış olursan. Ama cemaat sevabı alırsan tabii. Devam edelim. Namazda kalbine dünya düşüncesi gelse o namazı tekrar kılardı. Daima Allahu Teala'yı hatırlardı. Her gün 400 rekat namaz kılardı. 30 yıl yatsı namazından sonra hiç uyumadan ibadetle meşgul oldu. Evet sevgili kardeşler, görüyorsunuz. Adam hiç namazdan beri olmamış. 30 yıl, 30 yıl. 30 dakika namaz kılamıyorsan. Kaza namazların var, yatsı namazından sonra yatana vakit kadar bir kenara çekilip de 30 dakika namaza ayıramıyorsan. 400 rekat namaz kılmış. 20 günlük kaza namazı eder. Ben de bir ara gençlik zamanımda kaza namazları, ara ara kıldığımız namazlar vardı. Bazı namazları kaçırdık. İşte çocukluk mu gençlik mi ne diyeyim, hep nefsimize uymaktı mı? 17 ile 18 yaş arasında fırında çalışıyordum. Öyle bir boşluk oldu. Bir vakit kılıp bir vakit kılmıyordum. Günde 3 vakit kılıyorsam 2 vakit kılmıyordum. Sonra bu kılmadığım vakitleri hesapladım. 720 gün, 2 sene yaptım. Yani 2 sene değildi ama 2 sene yaptım. Ve her gün Murat Paşa Camisi şahittir. Akşam namazıyla yatsı arası her gün 10 günlük 10 günlük kaza namazı kıldım. Her gün.
Ve ağladım bu namazlar niye üzerime kaldı diye bitirene kadar da çok ağladım. Öyle. Ondan sonra alış. Yani namazı kılmak insana zarar vermiyor ki, alıştığın zaman var ya yay gibi oluyorsunuz. Yay, esnek. Muhabbetten Muhammed zuhur etmiş. Öyle muhabbetli oluyor ki namaz kılmak. Niye? Sen Allah ile konuşmak istersen Kur'an okursan. Allah senden konuşmak istediği zaman namaz kıldırır sana namaz. Bu sözü unutmayın. Sen Allah ile konuşmak istersen Kur'an okursan, Allah senden konuşmak isterse ne yaparmış? Evet, namaz kıldırırmış sana. Bir de şu var, gönlüne gelen dünya şeyinden ötürü ne yapılmış? O namazı tezeden kılırmış. Evet. Hatta dünya böyle bir çalkantı olsa, yani aklına gelmese bile öyle bir çalkantı olsa sevi secdesi yapardı Cüneyd-i Bağdadi. Neyse devam edelim. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh şöyle anlatıyor. Hocam Seri Sakati bana bir meclis kurup insanlara ilim öğretmemi, nasihat etmemi söyledi. Bir cuma gecesi Peygamber Efendimiz'i rüyada gördüm. Bana ey Cüneyt, insanlara nasihat et. Zira senin sözün halkın kainlerinin rahatlık ve ferahlık bulmasına sebeptir. Halkın kainlerinin diyor. Allahu Teala senin sözünü insanların kurtuluşa ermesi için sebep kılmıştır buyurdu. Uyandım, sabahleyin erkenden hocamın yanına vardım. Ben hiçbir şey söylemeden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vazifelendirilmedikçe insana ilim öğretmekten çekindin dedi. Ertesi gün bir meclis kurup insanlara Resulullah'ın yolunu anlatmaya başladım. Aynen böyle oluyor sevgili kardeşlerimiz. Biz Hazreti Resulullah'ın hayatını anlatıyoruz. 140 bölümünü anlattım. Resulullah Efendimizin hayatını anlatırken 1,5-2 sene bekledim. Kitapları buldum ama ruhu bulamadım. O ruhu bulunca anlattım. Ha, alan alır ve selam. O sadece hayatını anlatmıyoruz. Hayatın içinde neler anlattık. Dinleyen dinler, dinlemeyen kendi bilir. Kimseye zorundan bir şey dinletmiyoruz. Hakikaten çok muazzam bir şey. Şimdi bu taraftan Esma-i Hüsna dersine başlayacaktım. Kitapları da buldum. Her kitaptan da olmuyor bu. Ehli sünnet vel cemaatın kitabı lazım, kaynak lazım, muhabbeti lazım. Kitapları buldum, koydum. Açtım, ön sözlerini okudum. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Allah, Esma-i Hüsna'dan Allah Celle Celaluhu. Sohbet edeceğim, ruh yok.
Kitaptan okusam da bir şey mi anlam teşkil etmeyecek ki, ruh olacak. Şimdi siz benim ağzımdan çıkan sözleri duyuyor musunuz kardeş? Tamam duyuyorsunuz ama aslında siz duyduğunuz söz değil, baktığınız benim özüm. Özüm özleşmişse size tesir eder, özüm özleşmemişse sözüm size tesir etmez kardeş. Etmez tabi. Çünkü insan söz söylerken yüzüne baksan yalan olduğunu nasıl anlıyorsan hemen özün kabul etmiyor da. Bu söz bunda var mı yok mu diye özün kabul etmiyor. Evet, devam edelim. Salihlerden bir zat rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Hazreti Cüneyd de yanlarında bulunuyordu. Bu sırada biri gelip Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme bir sual sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun cevabını Cüneyd'den iste. Cevap versin buyurdu. Cüneyd rahmetullahi aleyh <coughs> sallallahu rahmetullahi aleyh, ya Resulullah sizin mübarek huzurunuzda ben nasıl konuşabilirim deyince Peygamberimiz aleyhisselam diğer peygamberlerden her biri ümmetinin tamamı için ne kadar övünüyorsa ben de Cüneyt ile o kadar övünürüm buyurdu. Allahu Ekber. Onlar ümmetlerinin hepsinin de ne kadar övünse diyelim onların ümmetten hepsindeki övgü kilo olarak diyelim bir ton. Onların hepsinin bir ton övgüsüne bense de Cüneyt'i sevirem demiş. Cüneyt'inden övünüyorum demiş ya. Maşallah. Onun için dedim ki Hazreti Cüneyt'i sevmeyen var mı Cüneyt-i Bağdadi? İsmini duyup da ben bu adamı sevmiyorum diyebilen var mı adam? Allah Resulü sevmiş, biz de seviriz ehl-i sünnet vel cemaat olarak. İnsanı Allahu Teala'ya kavuşturan yol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinde bulunanların gittiği yoldur. Bu yola bütün kötü yollar kapalıdır. İşte Resulullah'ın adımına bastığın her ayağın seni ona kavuşturacak, ona götürecek bir adımdır. O yolda kötülükler arınmış, ayrılmıştır. Sadece iyilerin ve salihlerin yoludur. Zerre kadar kalbinde kötülük, içinde zerre kadar leke, kötülük, düşünce varsa, suizanın varsa 2-3 adımdan sonra izi kaybedersen bulamazsın. Bulamazsan. Nereye adım atacaksan iz yok. Ondan sonra orada o izde kalırsan. Yolda kaldı diyorlar ya işte yolda kalmak bu. Bir iki adım Resulullah'ın izine basıyorsun ondan sonra iz yok. Niye? Kalbini yokla. Neden izi göremiyorsan? Allahu Teala önüne ve ardına set çekir. Estağfirullah ve cehennemin beyni edim setten ve min harfim setten. Önüne ve ardına set çekmiş. Nasıl göreceksin? Neyse devam edelim. Evet.
İnsanın Allahu Teala'ya kavuşturan yolda yürümesi Peygamber Efendimiz'e ve onun hakiki varisi olan büyük alimlere tam ve teslim olmakla mümkündür. Şüphe çukuruna ve bidat karanlığına düşmüş olanlar bu yolda yürüyemezler. <coughs> Şüphe çukuru, mürşidinden şüphe ettin, yandın. Evet, bidat, dine sonradan bazı şeyleri karıştırdınsa, yola bazı şeyleri karıştırdınsa yandın. Ha kol ağasıysan tarikata bazı şeyleri alıp bazı şeyler çıkartırsan ama değilsen yandın. Yani ehli değilsen yandın. <clears throat> Allahu Teala'nın ihsan ettiği nimetlerin çokluğunu göreceksin. <clears throat> Bir de ona karşı yaptığın ibadet ve taatlardaki kusurlarını göreceksin. Bu iki görüş arasında meydana gelen hale haya diyoruz. <coughs> Evet, haya edeceksin. Haya. Haya imandandır. Hadisi şerifine göre. İmanın olacak ki haya edesen, kork korkmazdan, kork utanmazdan daha demişler. Ya bu söz de bu kork korkmazdan, kork utanmazdan denilen söz ta Hazreti Adem'den bu deme kadar gelen söz. Yani bütün peygamberler de kullanmış, bütün arifler de kullanmış, bize kadar gelmiş, biz de kullanıyoruz. <clears throat> Devam edelim. Kulluk her an Allahu Teala'ya muhtaç olduğunu bilmek ve onun Resulüne tam bir tabi olmaktır. Amenna. Allahu Teala her şeyi kıymetli yaratmıştır ama bir şeyi en kıymetli yaratmıştır, o da vakittir. Ve vakit nakittir. Peşindir yani. Vakit zayi olursa tekrar elde edilmesi mümkün değildir. Bunun için en kıymetli şey vakittir. Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Anı yaşayınız. Şimdi biz Kudüs'e gitmiştik. 2017 yılların başıydı zaten. Efendime söyleyeyim, Dursun Baba Hazretleri ile Mart ayının 23'ü müydü neydi? <clears throat> Kafile olarak 3 gün gittik Kudüs'e. Dursun Baba Hazretleri Mescid-i Aksa'nın böyle bahçesinde, Kubbetü Sahra'nın hafif böyle bir sağ tarafında bir ağaç var. Ağaca yaslanarak oturmuş sohbet ediyor kardeşlerimle beraber. Biz de abdestten mi geldik, nereden geldikse bilmiyoruz. İşte o zaman geldik, ayaktayız. Onlar oturuyorlar. Baba Efendi Hazretleri sohbet ediyor. O sohbetin içinde bir ara böyle göz göze geldik. Ben ayaktayım, babam oturuyor. Göz göze geldik. Bana söz hakkı verdi göz göze gelince. Efendim dedim, Resulullah Efendimiz buyuruyor ki anı yaşayın.
Ne dedi dedi, bir daha tekrar etmem istedi. Çünkü insanların dikkatini, nazarını çeksin diye söz. Ne dedin, ne dedin dedi, bir daha söyle. Bütün insanlar, oradaki ihvan kardeşler bana döndüler. Resulullah Efendimiz buyurdu ki anı yaşayın. Babam dedi ki evet, anı yaşayın. Anı yaşayın. İşte vakitin önemini gösterir. <clears throat> Evet, bunun için en kıymetli şey vakittir. Demin bile nefes aldın gittin. Aldığın nefes geri gelmiyor ki. Ne diyor Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli? 2 dakika sonrasını bilmediğin dünya için fırıldak olmaya lüzum yoktur kardeşim. Dost doğru ol. Vaktini Allah için değerlendir. Çünkü bak Engin Baba, bak dergaha geldiğinde sakalın yoktu. 24 yaşında tıfıl delikanlıydın. Yeni düğün yapmış Zahiri Baba dahi olmamıştın. Şimdi torun torba sahibisin, saçın sakalın bembeyaz olmuş. Yetmez mi vakitin, anla ve nasıl geçmiş? 32 yıl nasıl geçmiş? Uçmuş uçmuş. Geri dön. Bir kitap sayfasını kapatmaktan kısa görünür. Eğer ömrümüzü hayra harcamışsak ne ala. Şerre harcamışsak estağfirullahel azim el kerim el rahim ellezi la ilahe illahu el hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Ve neselü tevbete ve leffe vel mağfirete vel hidayete lena innehu ve tevvabur rahim. Başka tövbeden başka yapacak bir şeyimiz yoktur. Evet, Müslüman temiz toprağa benzer. Temiz toprak her şey atılır. Temiz toprağa her şey atılır. Ezilip hakaret görür. Lakin ondan hep güzel, temiz ve faydalı şeyler çıkar. Sevgili kardeş, temiz toprak haroz toprak. Hiç ayak değmemiş toprak. O toprağa ne ekersen ek, o biter. Bir şık daha anlatayım. Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine bir adam gelmiş. Fakirmiş. İşte fakirlikten dert yanıp zengin olmak istemiş. Belki de müritlerinden biri. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri demiş ki git ayak basılmamış bir yerden bir avuç toprak al, onu ele getir bana. O da gitmiş hiç ayak basılmamış bir toprak parçası bulmuş. Temiz toprak diyoruz ya. Onu almış, o zamanki şartlarla tülbentten mi artık elekten mi elemiş, getirmiş. Bir avuç toprak. Şöyle bir avuç.
Mübareğin avucuna dökmüş, o da atmış ağzına. Bir de çevirmiş, tükürüğüyle ıslatmış, ağzından çıkartmış cevher. Cevher. Artık elmas say, yakut say, zümrüt say, ne sayarsan say, cevher. Al demiş evladım, bunu götür bozdur. Bütün ihtiyaçlarını giderir. İşte Müslüman temiz toprağa benzer. O temiz toprak bedendir. Beden temiz olursa oradan cevherler çıkar, ekerler, biçerler, sürerler. Bazı ihvan kardeşler görür kendi tarlasını ektiğini, biçtiğini. Hatta Dursun babam derdi ki, Ağlar Baba Hazretlerini gördüm. Önünde bir tarla, o kadar büyük ve o kadar muazzam bir tarla ki dümdüz ve büyük. Böyle reçberlerin hoşuna gidecek kadar güzel bir tarla. Toprağı falan. Ağlar Baba da bu tarlaya su bağlamış, su varıyor. Dedim sultanım kolay gelsin, hayırdır? Buyurdu ki Dursun evladım, bu tarla sensin. Sensin, seni suluyoruz. Ekmişi suluyoruz. Ne ürünler bitti? Dursun Baba'nın ortaya koyduğu eserlerle ortaya koyduğu halifeler bitti oradan. Ve hala da devam edecek, kıyamete kadar da devam edecek. O toprak, o tarla orada ekilip biçildiği müddetçe ürünleri kıyamete kadar devam edecek. Seyyid Muhammed Ali'nin kapısı kapanmayacak. Evet, Tarikat-ı Aliye Ulul Emre dergahından olsun. Efendime söyleyeyim İstanbul'daki dergahlardan, Ankara'daki dergahlardan, Aydın'daki dergahlardan, Denizli'deki dergahlardan, velhasılı kelam Türkiye'nin hangi tarafında dergahları varsa Baba Efendi'nin, halifeleri varsa onlardan gizli ya da aşikar kıyamete kadar yürüyecek. Temiz topraktan dikkat edersen cevher olur. Peki kalbim temiz demekle kalp temiz olsaydı kalp gözü açık olurdu insanların. Demek ki kalbim temiz demekle kalbi temiz olmuyor. Kalbi temiz olsa zaten Peygamber Efendimiz'i rüyasında görür. Sözü uzatmaya lüzum yok arkadaşlar. Anlayıp dinleyip Allahu Teala emel edenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz'i rüyasında gören sohbetlerine devam edeceğiz. Çok muhabbet alıyorum ben şahsım adına. <laughs> Siz de elhamdülillah. Allahu Teala muhabbetimizi daim eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin içinde olduğu her şey güzeldir. Çünkü o güzeldir. Güzelin girdiği yerler de güzeldir.
O çirkin yerde bulunmaz, kötü kalpte bulunmaz. O kötü insanların, münafık fasıkların, kafirlerin yanında durmaz. O müminleri sever, müminlerin gönlünde yer alır. Allahu Teala gönlümüzü Şad-ı Rahman'a eriştire. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel kokusunu içimize sindirmeyi nasip eyleye. Onun güzel yüzünü gece gündüz seyrimizde görmeyi Allahu Teala nasip eyleye. Onu sevenleri sevmeyi, onun sevdiklerini sevmeyi bizlere nasip eyleye. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, anlayıp dinleyip emel etmemiz için, hasreten Allah rızası için El Fatiha meselevat.